Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bir önceki videomuzda hazırlamış olduğumuz tarlaların nohut ekeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Ee, nohut ekimine başladık. Daha doğrusu iki gün önce başlamıştık. Tohumumuz yetmedi. Şimdi şöyle size ben bir göstereyim. Arkadaşlar tohumumuz bu. Ee, Arda cinsi nohut demiştik. Tohumumuz yetmedi arkadaşlar. Bir yaklaşık dört beş torba falan yetmedi. Ondan ötürü tohum aldık. Yeniden bir dört beş torba. İşimiz bir gün ertelendi. Nohut mimzeriyle ekiyoruz. Normal klasik mibzerlerine nazaran ekim sistemi haricinde kazan sistemi aynı. İşte gübre bölümü, tohum bölümü burası. Yaklaşık beş altı torba civarında bir nohut alıyor içerisi. Arkada gübre skalası var şurada. Şu şekilde tırmıkları var, örtücü. Hareketini yine hububat mibzerlerindeki gibi lastikten alıyor. Şu şekilde dik yaylı kazayağı tipi arkadaşlar. İki tane yay var. on üç sıralı makine. iki doksan beş yer götürüyor. Ee, her sıra arası yirmi iki santime ekiyor nohutu. Ayaklarında şöyle şeyde el freni de çekmedik ama kazaya çarığı var arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Ondan sonra şöyle bir ayak yapısıyla buraya gelip şaseye bağlanıyor. on üç tane ayağı var. Dik yaylı kazayağındaki gibi iki tane yay var. Yani aslında e, basit bir makine. Alt tarafında bir şase, üst tarafına kondurulmuş kazan. E, markası Tarımöz arkadaşlar. Makine bizim değil. Komşu köyden bir abimizin, sağ olsun. Kendi gelecek ekmeye, işlerin dolayısıyla gelemedi. Götür sen ek dedi. Şimdi geçelim traktöre. Evet. Aldıralım. Arkadaşlar yaklaşık seksen dönüm civarında bir nohut ekimimiz vardı bizim bu sene. Ee, lakin tohumu yetiremedik. Ondan dolayı da işimiz bir gün ertelendi.
Bir on beş dekarımıza falan yetmedi. on üç on beş civarı bir dönüme yetmedi. Dün tekrardan tohum ayarladık. Şimdi bugün ekime başladık. Dün ne yaptık? Videoyu almadım ben orasını. Bildiğiniz üzere nohut ekiminden sonra nohut ekimi erken bir sezonda olduğu için arkadaşlar, yani diğer işte mısır, pancar da yine keza öyle de toprak üstü ilaç kullandık biz. Nohut arkadaşlar. Dün onu hallettim. Ektiğimiz yerlerin toprak üstüne attım. Toprak üstü olarak da otobur kullandım arkadaşlar. Ee, Agrobes tarımın toprak üstü olarak nohut ve mısırda kullanılabilen otobur ilacını kullandık. Yine keza e, asıl Merlin Flex falan onlar da var ama Merlin Flex şu anda biraz tedavülden kalkmış gibi durumda. B A S F'in Integrity diye bir ilacı var. O da biraz maliyet fazla arkadaşlar. Ondan dolayı biz de otobur aldık. Bu sene e, her sene öyleydi de gerçi. Bu sene biraz daha e, işin açığı muadillere piyasa ekonomisinden dolayı kaymaya başladık gibi sanki. Geçen sene Merlin Flex kullanmıştım ben. Yani muadili olan ilaç bile şu anda arkadaşlar ortalama küsuratını söylemiyorum. İşte bin lira öyle diyeyim. Yaklaşık yirmi dönüme falan gidiyor ortalama kullanım dozajı. Yani diğer e, firmaları hiç söylemiyorum. Ondan ötürü biraz muadillere kaymaya başlayacağız gibi sanki bu sene. Çünkü gerçekten ilaçlar çok pahalı. Ha, şeyde kaymayız büyük ihtimalle. Yine arkadaşlar e, mantar ilaçlarında bilmiyorum tabii ki <laughs> onun, onun da hiç fiyatını sormadım işin açığı. Mantar ilaçlarında kayar mıyız, kaymaz mıyız? Orasını bilmiyorum, ona bakacağız. Da direkt ot ilaçlarında falan işte bazen mecbur Şey yapmak gerekiyor. Çünkü girdi maliyetleri gerçekten çok yükseldi arkadaşlar. Normalde geçen sene ben nohuda gübre de atmıştım mesela. on kilo civarında falan bir D A P kullanmıştık. Bu sene onu da kullanmadık. Tarlamızın da tam burasında bir tane böyle bir direk var. Şimdi bu esnada şeyi de devirdik de. Bu esnada arkadaşlar babam da tarlanın e, kenarındaki kazıkları buralar birkaç adet yetmemişti. Onları e, çaktı. Kazıkları. Onları da attı. Onun dışında tellerini çekeceğiz hemen. Çünkü diğer ektiğimiz tarlalarını da ektikten hemen, yani ben ektim, babamgil e, telleri çektiler. Çünkü yani ek ekmez arkadaşlar, domuz geliyor. E, ektiğimizi topluyor. Ondan ötürü şöyle bir açayım ya, biraz tozuyor ama arkadaşlar ben ilk defa nohut mimzeriyle nohut ekiyorum bu arada. Ee, normal hububat mimzeriyle bir geçen sene ektik. Benim çok hoşuma gitmedi. Ta ki bu mimzeri kullanana kadar şu anda ee, daha da e, mantıklı ekim yaptığını öğrendim. Çünkü bunda e, firmadan firmaya değişiyor. Bunda plastik çarklar var kursaklarda. Onlar dönüyor. Aynı hububat mimzerindeki gibi tohumun akışını sağlıyor. Yalnız hububat mimzerindeki o e, çarkta mesela örnek veriyorum on tane e, diş varsa, on dişse mesela bu beş diş araları şöyle e, seyrek, e, yani böyle e, tabiri caizse yani böyle koşanla boşaltmıyor nohutu da, yani bir nebze hubu, şey, havalı mimzerle atar gibi teker teker atıyor. Arası geniş olduğundan dolayı yani bir anda böyle boşaltmıyor da sıra sıra atıyor. Ondan ötürü daha iyi bir ekim oluyor. Çünkü nohut dallanan bir bitki olduğu için yani böyle hoşamadan döküldüğünde aynı yerden düşünseniz yani böyle nohutun çıktığını, ne oluyor bu sefer? Dallanamıyor ve çakıldak yapamıyor. Bu da verime bir etken yani. Hem verim hem de hastalık da. Yani ne kadar bitki sıkışıp daralırsa bulunduğu ortamda o zaman e, işte mantar hastalığı ve benzeri gibi hastalıklara yakalanma riski de artıyor illaki.
Ondan ötürü bence bir önceki videomda dediğim, dediğim gibi her ürünü kendi ekim mimzeriyle veya da kendi toprak işleme aletiyle işlemek bizler açısından en sağlıklısı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten ee, yani ta ki toprak işlemekten ekime, ekimden ilaçlamaya ve benzeri gibi sulama imkanımız varsa sulamaya, işte gübreleme vesaire vesaire gibi etkenlerin çünkü çok büyük e, şeyini görüyoruz. Alo. Yo yo yetiyor. Ha geliyorum abi, bitti burası şimdi. Ha tamam, ben oraya geliyorum ha şimdi. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Babam aradı arkadaşlar. Evet, burayı bitirdik. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Onun için bakalım bu sene göreceğiz. İnşallah ee, güzel bir sezon olur. Şimdi bugün günlerden böyle rampa mıydı ya? Bugün günlerden neydi? Pazar. Arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki salı çarşamba bir yağmur gözüküyor. Şu anki programımız bu yağmur, hatta kar da gözüküyor öyle diyeyim. Bu yağmur ve kardan önce programımız birer üre atmak. Bakalım gübremizi de yalnız daha getirmedik. Pazartesi günü getirmeyi düşünüyorum yarınki gün için. Ee, ondan sonra da ekmeği plan şey atmayı planlıyoruz salı günü de. Mercimeklerimizi daha ekemedik. Şu anda yani işin açığı tam böyle bir sıkışık bir şeye e, çalışma şeyinin içine düştük. Çünkü hepsinin yapılması lazım. Özellikle üre attığımızdan dolayı yağmurdan veya kardan önce atmamız bizim için iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü belki bundan iki hafta, üç hafta sonra veya da şu anda şeyi göremeyeceğiz, bulamayacağız bir daha yağmur. Diğer tarlamıza geçtik şimdi arkadaşlar. Ben bir tur, yani bir tur derken pardon. Evet, tarlanın etrafını döndüm ben.
Şunu az kaldıralım. Biraz çok kalktı bu sefer de. Şöyle iyi. Şimdi tarlanın etrafını döndüm arkadaşlar buranın da. Şimdi ekmeği, hatta burayı ben direkt şuradan böleyim. En iyisi. Hiç boşuna uğraşmayalım. Çünkü bu tarlayı şurası düz. Buradan bölebiliriz. Şuradan böleyim. Şurada hafif bir eğrilik var da. Buğdaylar yeşerdi arkadaşlar. Şu anda yani bir, bir haftayı geçkin diyeyim süredir güzel sıcak var. İyi sıcak var hem de. Yani güzel anlamında da şu anlamda iyi. Aşırı sıcak var. Yani aslında güzel değil de. Yani bunun üzerinde bir sıkıntısı var. Nereden gittiğimizi göremiyoruz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde markör yok. Lastik izi de kapanıyor. Bir lastik izi de yok yani. Bir de makine üç metreye yakın, iki doksan beş. Ondan ötürü lastik izinin de dışını ekmeniz gerekiyor ki sığ ekim yapabilmeniz için, yani üst üste bindirmemek için. O da biraz şey yapıyor. Bazen şaşabiliyor. Şöyle bir şey öğrendim bir de, onun e, amacı nedir bilmiyorum. Şimdi bu mimzerin markası Tarımöz. Tarımöz yirmi iki santim ekiyor arkadaşlar. Mesela Altınay var. O da yine nohut mimzeri. O mesela yirmi santim ekiyor. Onun on üçlüsü iki altmış beş götürüyor. Bu iki doksan beş götürüyor. Ee, ne gibi bir farklılıklar var? Ekimde ne gibi avantaj veya dezavantajı olur orasını bilmiyorum. Bölgeden bölgeye de değişen bir şey. Altınay bildiğim kadarıyla e, Trakya tarafında fulla şey, oranın üretimi bir makine olduğu için bizim mesela kendi kullandığımız hububat mimzeri itemler de e, daha yani Şey, sık ekim yapıyor. on iki buçuk santim ekiyor mesela. İşte şakalak şakalaklar on dört buçuğa mı on dört ikiye mi öyle bir şey ekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Unuttum şu anda tam. Belki bölgeden bölgeye de bir değişiklik gösterebilir. Ha, ne gibi bir farklılıklar olur bilmiyorum. Firmadan firmaya çeşitli değişik özellikler var arkadaşlar. Yani şuradan bir daha gidelim de bir şu tohumumuza da bir bakalım. İnşallah bu sefer yeter. Bir de yetmez falansa uğraş dök. Traktörümüz iki yüz otuz saat oldu bu arada. Bakalım, kullanıyoruz. Ne gibi bir sıkıntılar <laughs> olacak. Umarım olmaz da. Olursa da bakacağız artık. Ona da sonra bakacağız. Daha şu anda hiçbir şey anlaşılmaz. İleriki dönemlerde bir beş yüz bin saati devirmesi lazım. Ve şu birkaç günkü sıcaklarında arkadaşlar gerçekten tam bir toprağın tav kaçırma sıcaklığı vardı. Yani harbi epey toprağın tavını da kaçırdı yani şimdi. Sağ olsun. Bu ayda gereksiz bir güneş işin açığı. Şimdi bir inelim. Şimdi mesela şurada tohum gözüküyor ya. Vardır da. Burada gözüküyor mesela, bitmemiş olarak duruyor. Şeyi bir açıyorsun kapağı, hiçbir şey kalmamış. Oraya yapışıyor arkadaşlar tohum. Evet. Tohumumuz şu anda yetecek gibi. Lakin şunu biraz şuraya atmamız lazım. Köşe bitmiş çünkü. Hemen arkadaşlar bir düzleme çekelim. Bu da eker biraz. Burayı bitirir. Ağaç buraya nasıl girmiş ya? Allah Allah.
Tam girecek yeri bulmuş. Tırmıkları da gördüğünüz gibi şu şekilde kapatıyor. Güzel bir işlem oluyor aslında. Tırmığın çok faydası oluyor. Şeyde biraz toprağı da çok bastırmadık arkadaşlar. Çünkü nohut e, sert baskı almış toprağı değil de biraz hafif, yani kendine geniş toprak istiyor. Ee, ondan ötürü çok böyle bastırıp şey yapmadık. Çünkü zaten bunlar da kazaya yapacağı gibi olduğu için tekrardan sonuçta kazıyorlar toprağı. Ondan ötürü çok pekiştirmedik. Dönek başlarına falan kaldırınca biraz dökülüyor. Böyle şeyler olabiliyor yani. AdBlue'yu da sabah doldurmadık ama AdBlue'umuz yüzde elli altı kalmış. Bazen bazı işlerde harbi yiyor yani AdBlue'yu. Su gibi içiyor. Şimdi biz buradan geldik. Şurada indireceğiz. Şu kısım duruyor. Burayı aldık mı tamam. Aynen. Burayı bitirdik arkadaşlar. Yani toprak bol top şey nohut bol toprağı daha iyi seviyor arkadaşlar. Biraz iri olduğundan mı artık nedir bilmiyorum. Mesela hububatta elimizden geldiğince ekimden önce toprağı pekiştirmeye çalışıyoruz. Ee, yüzey kısmını. Ondan sonra ayçiçeğinde yine keza öyle. Nohut eki şey pardon mısır ekicileri, ondan sonra pancar ekicileri, özellikle pancar mesela çok ince, küçük, yani neredeyse şeyi bile gözük yani gözükmüyor tohumu. Onlar pekişmesi gerekiyor. Ama nohut da çok işin açığı sevmiyor bunu.
Bakalım, umarım iyi bir sezon olur. Kafalar biraz çiğneniyor da yağmur yağarsa bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Ekinler gerçekten buğdaylar falan arpalar bu birkaç gündür iyicene kabardılar. Dediğim gibi eğer önümüzdeki günlerdeki şeyler tutarsa iyi bir yağış alırsak hemen onun öncesinde bir parti üre gübre satmayı düşünüyoruz. Umarım tutar, atarız. Biraz bazen seri ekmemiz gerekiyor. Dediğim gibi çünkü şeyler bu bitince hemen tel çekeceğiz. Buranın telleri duruyor. Biraz iş yoğunluğu var. Ondan ötürü acele ediyorum yani biraz da. Burada da son bir sıramız kaldı. Şuraya da gidelim. Burada bir kaldıralım şöyle. Şurada tekrar indireceğiz. Şu ara kaldı. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Nohut ekimi bereketli olur inşallah. Şu bir daha bir kontrol edelim. Şeyler oluyor çünkü şu köşelerde. Biraz bitiyor. Lastikleri çok hoş ya, kibar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen esirgemeyin. Bir dahaki videoda, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.